Selamünaleyküm Muharrem Bey. Ee, 这个已经土耳其的。Selamünaleyküm Muharrem Bey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın. Hızar bu Türkiye'ye geliyor. Görüyorsunuz. Bu hızar Türkiye'ye geliyor. Ee, şimdi ben de bu hızar hakkında sizleri detaylı şekilde bilgilendirmek istiyorum. Burası zaten elektrik panosu. Efendime söyleyeyim. Ee, şöyle hızara bir bakın abi. Şöyle. Bu hazırlanmış, daha bitmemiş ama işte bu ay sonu büyük bir ihtimalle biter dediler. Şimdi hızarın hakkında şöyle söyleyeyim. Makinenin özellikleri. En beş nokta yirmi metre santim. beş nokta yirmi metre santim. Uzunluk e, altı nokta yetmiş altı nokta yetmiş iki santimden ta ki on metre yirmi santime kadar uzunluk şey yapabiliyor. E, üretebiliyor. Yükseklik ise beş nokta sekiz ile yedi nokta altmış metre, yedi nokta altı metre olarak santim olarak üretim yapabiliyor. Yani makinenin özelliklerini söylüyorum. Ağırlık yedi ile sekiz ton arası değişiyor bu makineler. Bıçak tabii ki buradaki bıçak e, bu makineye değil bu müşteriye aittir. Şimdi kesilen taşın özelliklerini söyleyeyim ben. Normalde buraya kesilecek taşın e, eni üç metre, uzunluk üç metre ile dört metre arası değişiyor. Uzunluk dört, üç metre ile dört metre arası değişiyor. Yükseklik yetmiş beş santimle bir buçuk yani bir metre kırk beş santime kadar e, taşın yüksekliği değişiyor. Bu gibi e, farklı yani yetmiş beş santimle bir metre kırk beş santim arasındaki taşların hepsini kesebiliyor. Kesilen taşın minimum eni bir santim. Çünkü bu makine de hızaklı olduğu için bakın Muharrem Bey. Bu hızak nedir biliyor musun? Ortaya koyuyorsunuz e, taşı. Bu hızak yani taşı hiç ırlatmadan, kıpırdatmadan efendime söyleyeyim bu e, hızak taşın her yani şeyin alanı ne kadar mesela örnek veriyorum beş metre yirmi. Siz buraya beş metre uzunluğunda bir taşı koyduğunuz anda minimum kesim, minimum kesim efendime söyleyeyim bir santim kalınlığında böyle granit şeklinde kesim taşları kesim yapabiliyor. Bilginiz olsun. Taşları kesim yapabiliyor bir santim. Ee, hızaklı model olduğu için burada kesimlerinde çok sabit. Hızaklı model olduğu için kesimlerinde standarttır. Yani siz bir santim istiyorsanız bu bir, bir santimden fazla şey yapmaz yani. Ona göre bilginiz olsun. Elektriği otuz ile kırk beş kilowatt, kilowatt arası değişiyor bunların. Ee, Muharrem Bey bilginiz olsun. Ben şöyle bir de makinenin bakın görüyorsunuz. Bu Türkiye'ye geliyor. Bu Türkiye'ye geliyor. Görüyorsunuz Muharrem Bey.
Tabii ki bu ölçüler, istediğiniz ölçü, istediğimiz maksimum ölçülerini biraz önce söyledim. Ben bunu videoda yazar atarım size. Buradaki fark ne biliyor musunuz? Şimdi bunun bir de sabiti var. Yani kızaklı olmayan, şu kızaklı olmayan. Kızaklı olmayan da ise kesimler, yani taş altında araba var. Mesela şunun altında araba var. Bunun üzerine taşı koyuyorlar. Ondan sonra araba araba şu şu yan taraflar sabit, ayaklar sabit. Arabanın işte e, üzerine taş koyduktan sonra araba hareket ettikçe taş da ilerliyor. Ama ilerlerken taşın yerinden oynaması, yani kesimde bir santim kesiyorsanız ikinci kesimde net bir santim kesmeyebilir. Ya bir santim on milim, bir santim bilmem vesaire, e, değişik şekilde standart olmadığını söyledi. Bilginiz.